Herkese merhabalar. Bugün de su kapaklarından Nihale yapacağım. Gördüğünüz gibi su kapaklarımızı geri dönüşüm yapıyoruz. Çöpe atmıyoruz. Hem kapakları değerlendirmiş olacağız, hem de evde kalan parça iplerle değerlendireceğiz. 7 tane su kapağına ihtiyacımız var. Ben bunların ortasını bir bıçak yardımıyla kesiyorum ve sonra örüyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kullanışlı bir Nihale oluyor. Çaydanlık altlarında, tencerelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Makinede yıkayabilirsiniz. Yani ipler eskidikten sonra kapakları atmayıp ipini söküp tekrardan başka iplerle de örebilirsiniz. Kapaklar ha deyince yıpranmıyor, yani hiçbir şey olmuyor. Ben size şimdi yapımını göstereyim. Oldukça kolay. Örmesi çok basit bir modelimiz. Kapaklarımızı şu şekilde alıyoruz. Şöyle ipi geçiriyoruz. Çok kolay, çok pratik bir örgü. Yapıp hediye de götürebilirsiniz. Hem evdeki boş ipleri değerlendiriyoruz. Bu şekilde. Bunu tamamlayacağım. Bir de eklemesini göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi ben bir taneyi tamamladım. Şimdi ikinciye geçeceğim. Koparmanıza gerek yok. Eğer yapamam derseniz koparıp da yapabilirsiniz de. Koparıp bir tane ortaya gelecek şekilde etrafını tamamlayacağız. Ama ben koparmadan yaptım. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Aynı şekilde ikinciyi de şöyle yapacağız.
Biraz 6-7 tane ördükten sonra şimdi bir kenarından daha ekleme yapacağız. Evet, bu kadar yeter. Şimdi şurasından ekleyeceğiz. Şöyle olacak. Şuraya herhangi bir yerine batabiliriz tepesinden. Evet, şöyle eklendi. Bunu da aynı şekilde şimdi de tamamlayacağız, başına kadar dolduracağız. Ve diğer üçüncü kapağımıza geçeceğiz. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. 10 dakikada hemen bir nihale yapabilirsiniz. Kullanımı da çok rahat oluyor. Hem evdeki ipleri değerlendirmiş hem de kapakları çöpe atmamış olursunuz. Yapmak isterseniz herkese kolay gelsin. Ben sizlerle paylaşmak istedim. Beni izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.